Anne.
Efendim Zeynep Ada.
Apucum var mı?
Abur cubur mu? Çubuk kraker var. İster misin?
Evet.
Bak, susamlı çubuk kraker var. Peki abi ne yiyecek ama?
Ne?
Abi ne yiyecek?
Türkiye.
Çubuk kraker. Ona bırakacak mısın? Çubuk krakerinden. Aferin kızıma. Zeynoş nereye gidiyorsun? Dondurmanı almışsın.
Ben gidiyorum arkadaşım da oynamaya.
Ha, arkadaşında mı dondurması var? Hmm, peki o zaman. Hadi git. Abin de seslen, abin de gelsin. Tamam mı? Ona da dondurma verelim.
Tamam, tamam.
Zeynoş, bak burada bir sürü şeker var. Hepsi de rengarenk. Sen hangisini istiyorsun?
Anne ben...
Ha? Şuraya gitti. <laughs> Zeynoş şuraya gitti.
Anne ben bu.
Buradan daha güzel görünür. Renkli renkli bak.
Anne burada.
Ben bunu istiyorum.
Hangisini? Beyaz. Beyaz mı? Hangisi?
Hayır. Yok bana.
Yeşil. Hangisi ama söylemiyorsun.
Anne ben renkli
Turuncu.
Turuncu.
renkli.
Her rengarenk olan da var.
Rengarenk.
Tamam, rengarenk olandan biraz alalım. Ay, burada bir sürü kedi var Yusuf Zeynoş.
Hem de yavru.
Hem de yavrular. Ay çok tatlılar Zeynoş. Dur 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 dur.
Arabanın altına etti.
Çok güzeller. Kardeş bunlar herhalde.
Evet.
Baksanıza. Ay kaçıyor kaçıyor.
Bu da bu en korkağı.
Zeynoş, tamam Nesquik verdim ama süt yok. Yine de ister misin?
Aha.
Yine de bu şekilde yemek ister misin?
Hı hı.
Peki, dur bir saniye. Sürpriz geliyor. İşte süt burada. Zeynoş Nesquik'i çok sever arkadaşlar. Yavaşça doldur. Tamam yeter. Yeter, dur ben devam ederim. Zeynoş, Yusuf patates mi yiyorsunuz?
Yani çok acı, ben acı ketçap döktüm ama çok acı.
Yusuf acılı ketçap dökmüş. Zeynoş sen ketçapsız mı yiyorsun patatesi?
Hı hı.
Neden? Sen neden ketçap dökmedin?
Acılara yürüyor korkmuyorum.
Ha?
Ya ben sevmiyorum.
Sen, sen sevmiyorsun. Yusuf Arda zaten acılara yürüyor ve korkmuyor.
Acı ve ketçap.
Hmm. Ama
Ben.
bakalım be, babası açıyor Zeynoş'a. Ah, bu da senin patlayan şekerli dondurman. Al Zeynoş.
Aa, bu boş. Bu bu.
Efendim?
Bu boş. Bu bu.
Boş değil. <laughs> Bak patlayan şekerli o. Evet arkadaşlar, Max'ın e, patlayan şekerli dondurması bu.
Anne partiyi bu.
Efendim?
Partiyi bu.
Evet patlıyor, patlayan şekerli ya.
Ha.
Sonra sen bütün patlayan şekerleri ağzına attın. Anneciğim hasta olursun. Yavaş yavaş yiyin.